Merhabalar arkadaşlar, kanalıma video hoş geldiniz. Bugün sizlerle altta da yazdığı gibi takma tırnak yapacağız. Ee, ben hemen başlamak istiyorum. İlk önce malzemeleri göstereyim. Neden başlamak istiyorum? Sizin zamanınızı almak istemiyorum. Hemen o zaman girip başlayalım. İlk önce şöyle bandımızı aldık. Yani malzemeleri göstereyim. Bir bant, bir de makas. Ee, ben siyah bant tercih ettim çünkü bu şeffaf bant, şeffaf banttan birazcık daha kalın. O zaman hemen geçelim. İlk önce şöyle tırnağımıza yapıştıralım. Ne kadar yapmak istiyorsak ölçüsünü alalım. Ben şöyle yapmak istiyorum. Yani şu boyutu alalım. Çok uzun yapmayacağım ben. Evet, böyle yaptık. Şimdi bu böyle kalacak mı? Şu kenarlardan şöyle bastıralım. Yani şurayı göre ayarlarım. Bu arada üstü beyaz değil. Aa, bir de isteyenler üstüne oje de sürebilir bittikten sonra. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Hemen göstereyim. Şöyle böyle katlıyoruz. İç kısmına doğru katladık. Böyle oldu. Şimdi de normal bir tırnak gibi, şöyle normal bir tırnak gibi yanlarından alıyoruz. Onu kendiniz ayarlayabilirsiniz sanırım. Ben yine şöyle göstereyim. Böyle yanlarından. Bu iki malzeme de zaten herkesin evinde bulunan bir malzeme diye düşünüyorum ben. Şöyle yanlarından. Güzel olacak. Evet arkadaşlar, bitti. Şöyle göstereyim. Ben çok beğendim. Bence muhteşem oldu. Bir de öyle çok da oynamıyor. Bakın şimdi mesela. Nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim bakın. Ya, of, neyse gösteremiyorum. Ama arkadaşlar zaten siz de yaparsanız anlayacaksınız. Benim göstermeme gerek yok. Yaparsanız siz de ince olmadığını anlayacaksınız. Ama ben birazcık kenarlardan birazcık daha kesmeyi düşündüm. O yüzden yanlarından birazcık daha alacağım. Ben şu an bir tane tırnak gösteriyorum. Çünkü çok zaman zaman gitmesin diye. Videodan sonra ben de bütün tırnaklarımı yapabilirim. Bu arada bu şekillerini ayarlamak da o kadar kolay değil yani. İşin en zor kısmı bu kadar. Bu arada çok kolay gerçekten. Yani malzemeleri de kolay, yapımı da kolay. İsteyenler boyayabilir ojeyle dediğim gibi. Ama ben boyamayacağım. Çünkü zaten siyah renk ben güzel olduğunu düşünüyorum. Tırnağımda da ojeler var. Ben silmeyi istemedim çünkü üşeniyorum. Silmeyeceğim.
Evet, yanlarından birazcık daha alıyorum ben. Bu fikir aslında öyle çok şey zor bir fikir değil aslında. Yani takma tırnağa gidip para vereceğimize evde kendimiz de yapabiliyormuş. Bunu öğrendik. Çok güzel. İnşallah herkes yapabilir. İsteyen herkes yapabilir. Ben düzlüyorum şimdi şöyle. Bu arada yani tırnağınız uzadıkça bu da şey olabilir, böyle ım, tırnağınıza göre küçük kalabilir. O yüzden yani sürekli değiştirebilirsiniz. Tabii benim tırnaklarım öyle çok çabuk uzamıyor. Yani o yüzden şanslıyım bu konuda. Çok çabuk uza uzamıyor yani benim tırnaklarım. Ama uzayanların işi zor. Sürekli değiştirmek zorunda kalır. Ben birazcık daha kısaltacağım. Bu arada havada da o kadar çok yağmur yağıyor ki şu an. Şimşekler çarpıyor. Çakıyor işte, çarpıyor, çakıyor. Evet. Çok güzel oldu. Vallahi ben beğendim. Bu arada bu fikir benim aklıma geldi. Yani ben videodan önce hiç deneme falan yapmadım. Şu an videoda iyi oluyor herhalde kamera. Güzel değil mi arkadaşlar? Aa, şuradan birazcık yandan çok kaçmış. Şuradan alalım. Bu arada böyle ince uçlu makas olursa işiniz daha çok kolaylaşır. Kenarlardan şey yapmak için. Kenarlarını ayarlamak için. Ama normal makasla da olabilir yani. Bence arkadaşlar tamam. Bence yani güzel oldu. Ben bir tırnağıma da yapacağım. Çünkü çok zaman almıyor. Aslında tek tırnağıma yapmayı düşünüyordum. Tabi bu sefer yanlardan alacağım. Çünkü etrafını kapladım, gerçek bir tırnağa benzemiyor. Ben istediğim zaman kat kat oje de sürebilirim buna. Bak videodan sonra rengini beğenmeyip sürebilirim ama rengi güzel bence, siyah. Şimdi bir tane de tırnağıma yapacağım. Ha, ben bu kadar kısa süreceğini tahmin etmiyordum arkadaşlar. Şimdi şöyle tırnağımızın boyutunu alalım. İlk başta şöyle sandınız değil mi? Böyle yapıştırdım. İnce katlı olduğu için bu böyle bir tırnak olmaz sandınız. Geriye katlayınca gayet de güzel oldu.
Tırnağıma yapıştırdım. İstediğim ölçüyü aldım. Bu arada arkadaşlar şey de çok önemli. Şimdi bunun bu ay bunun boyutu bu kadardır. Ama bunun boyutunu biraz daha kısa ya da uzun yapabilirsiniz. O yüzden buna göre bence boyutu almalısınız. Ben alacağım şimdi. Ha, bu kadar boyut yapabilirim, tamam. Şu iyi bence. Hı. Ah ah ah. Vay gidi vah gidi. Şimdi bunu takalım bakalım. Taktık, gördüğünüz gibi yanlardan çok uzun oldu. Arkadaşlar cadı tırnağı gibi olmadı mı şu? Abi cadı tırnağı gibi değil. Ben bir, birazcık daha kısaltsam mı şunu ya? Çünkü takma tırnaklar bu kadar uzun olmuyor. Yani tabii şeyine göre değişiyor da. Yapmak isteyenleriniz olursa inşallah işinize yarar. Çünkü bedavaya evde yapıyorsunuz. Güzel, güzel yani bedavaya yapmakta. Ama tabii takma tırnaklarda o kadar yani parayla pahalı değil yani, ucuz. Çok da pahalı değil. Yanlardan kes, keseceğim ben hemen. Çünkü tırnağıma göre çok büyükler. Evet, kestik. Gördüğünüz gibi inceldi. Şimdi tırnağımı tekrardan takıyorum ve çok güzel oldu. Hoppa. Ay üf, takılmıyor ki. Bu arada zaman da bayağı ilerliyor. Evet arkadaşlar, bunu da taktım. Hemen şöyle yaptık. Ay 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 ay. Yanlış bir şey yapacağım diye korkuyorum. Bandı da yazık etmeyeyim. Ay. Tamamdır. Evet oldu. Şimdi keselim bakalım. Vah gidi vah vah vah. Şöyle yapıyoruz. Zaten şu kadarı kestik. Yani böyle yaptık şimdi. Gerisi bende. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güldüm. Bu arada ne diyoruz? Like atmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen. Keşke yorumlar kısmı da açık olabilseydi. Yani elimde değil. Keşke istediklerinizi yazabilseydiniz. Ama işte yani yapabilecek bir şey yok.
Şuradan biraz daha aldık mı? Ay, tırnağımı keseceğim gibi korkuyorum biliyor musunuz? Tırnaktan çıkarttık. Benden bir kuaför olurmuş ya valla. Ben bunu, bunu anladım ya. Benden güzel bir kuaför olurmuş. Ay, hey, uçma gitme. Uçma gitme, sen benim için değerlisin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tırnaklarım oldu. İkisini de yaptım. Ya ben çok beğendim. Gerçekten çok keyif aldım yapmaktan da. Ve çok hoş bir görünüşü var ikisinin de. Yani ben beğendim. Ben bunları kısaltabilirim birazdan. Like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri çok seviyorum. İnşallah işinize yarar. Görüşmek üzere.